Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın çözümlerine devam ediyorum. Bu videoda arkadaşlar katı cisimlerden son test, yani test altıyı sizler için çözeceğim. Hemen başlıyorum birinci sorumdan. Şimdi burada arkadaşlar bir görüntüde bir sıkıntı var. Onların şeylerini yazayım. Şu şıkları şöyle beş kök yirmi dokuz, burası yirmi beş, burası beş kök beş, burası beş kök on, burası da beş kök üç olarak arkadaşlar bize verilmiş. Peki. Şimdi gelelim, demiş ki bazı ayrıtlarının birim cinsinden uzunlukları verilen dikdörtgenler prizması biçimdeki televizyon ile televizyon sehpası yukarıda resmedilmiştir. Televizyon televizyon sehpasının üst yüzeyinde her yönden ortalanmış olduğuna göre A ile B mesafesi arası nedir demiş. Arkadaşlar bakın şöyle bir şekil söyleyelim. Şimdi e, şekil biraz aslında düzensiz çıkmış arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı yoktur. Tamam, şurası bakın. Şimdi canlar burası şuradan bakın bunun ortasını alalım. Bakın şurada şurası iki olarak bize verilmiş. Şu karşı tarafta da arkadaşlar o zaman bakın şuradan şuraya kadar olan mesafesi bakın tam şuraya iki aşağı indirdim. Burası şurasını şuraya paralel olacak şekilde arkadaşlar nereyle birleştireceğim? Arkadaşlar şuraya getirdim. Peki şimdi bu buradan buraya kadar yirmi altı. Bunun yarısı kaç hocam? on üç. E peki şuradan şuraya kadar da arkadaşlar bunun da yarısı on iki olduğu için Ee, şey on bir olduğu için o zaman burası ne gelecektir? on bir. Yani bakın şuradan şuraya kadar olan mesafemiz on üç artı on birden burası ne yapacaktır? yirmi dört yapacaktır. Bu bir. İkincisi arkadaşlar bu diğerinde burası on bir. E burası da bakın şu minik mesafeyi de üç vermiş arkadaşlar. Bakın şurada şurası üç olarak bize vermiş. E onun da yarısı yani aslında on bir bölü iki ile üç bölü ikinin yarısı ne gelecek? Burası arkadaşlar on dört bölü ikiden burası da yedi gelir. Yani burası kaç? yedi. Burası doksan derece. Peki ben şunu şöyle çizdiğim zaman artık arkadaşlar bakın şöyle birazcık daha düzgün çizeyim. Şunu şöyle çizdiğimiz zaman burası yedi, yirmi dört hangi özel üçgenimiz var? yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgenimiz geldi. İşte arkadaşlar benden istenen A B mesafesi yani şurası olduğu için artık şöyle bir e, üçgen oldu. Bakın şöyle. Burası arkadaşlarım kaç? Burası sekiz artı ikiden şurası artık ondur. Burası yirmi beş. Yani şöyle bir üçgen yazıyorum. Şekil biraz düzensiz olduğu için kusuruma bakmayın. Burası hocam yedi, yirmi dört, yirmi beşten burası yirmi beş. Burası da zaten sekiz artı ikiden on. E ben buraya x demek istiyorum. Pisagor yapalım arkadaşlar. X kare eşittir altı yüz yirmi beş artı yüz. E, x kare eşittir yedi yüz yirmi beş. X buradan ne gelecektir? Bir bakalım arkadaşlar. yirmi beş çarpı yirmi dokuz olması lazım. O da A şıkkı. Şekilden dolayı arkadaşlar kusuruma bakmayın. Yani ancak bu şekilde size çözebildim. E yine söylüyorum. İlk başta arkadaşlar burası toplamında yirmi altı idi. Şu ön yüzü. E ortası o zaman aldığımız zaman burası arkadaşlar hani orta noktasını alacağız ya. O zaman orta noktası on üç. Yukarıdaki siyah televizyonun da e, arkadaşlar yirmi iki olduğu için bunda yarısını aldığımız zaman on bir. E sonra şurada da bir minik iki vardı arkadaşlar. Şu minik iki karşıda da var zaten. sekiz artı ikiden burası da on. Şuranın neden yedi olduğuna dikkat edin. Burası on bir bölü iki. Şuradan da arkadaşlar üç var. Soruda verilmiş ama belki gö- gözükmeyebilir. Burası üç olarak verilmiş. üç bölü ikiden de burası da yedi. yedi yirmi dört yirmi beşten burası yirmi beş. E artık arkadaşlar bir kenarı on, bir kenarı yirmi beş olan bir üçgen elde ettik. Oradan da Pisagor'dan cevabımızı beş kök yirmi dokuz olarak, pardon şurası beş kök yirmi dokuz olarak bulduk arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı. ikiye bakalım. Burada da şıklar hata şey eksik verilmiş çıkmış arkadaşlar. Burası altı, burası kök kırk bir. Burası da dört kök üç. Peki. Şimdi ben, benden arkadaşlar şu K L mesafesini istediği için hemen bakalım. Şimdi bakın. E, şurasının arkadaşlar ben dik olduğunu biliyorum değil mi? Bakın burada kaç birimlik var? Bakın burası bir, iki, üç, dört. Burası dört. Şuradan şuraya kadar da alabilirim. Çünkü dik olduğunu biliyorum. O zaman burası kaç? üç. E peki ben şunu şöyle çizdiğim zaman üç, dört, buradan beş geldi. Peki şuraya bakıyorum canlar. Şuradan şuraya kadar olan mesafe de zaten belli. üç dikme teoremine göre burası doksan derecedir. Burası bir, iki, üç, dört. Burası dört. Buraya da x diyelim. X kare eşittir. beşin karesi yirmi beş artı dördün karesi on altı. X kare eşittir kırk bir. X eşittir kök kırk bir olarak bulunmuş oldu. Cevabımız D şıkkı. Evet, gelelim karınca sorularına arkadaşlar. Karınca sorularında arkadaşlar e, silindir olduğu için biz bunu e, dikdörtgen olarak açıyoruz. Yukarıdaki dik silindirde A noktasına harekete başlayan bir karınca silindir yüzeyinde ok yönünde hareket edip dört tam tur atıyor. Bakın dikkat edin. A B iki, ondan sonra arkadaşlar A B iki, buna göre karıncanın aldığı en kısa yol nedir? Arkadaşlar bakın şeklimizi şöyle çizdiğimiz zaman benden en kısa yol istediği için bakın şuradan şuraya kadar olan kısmını istiyor. E peki e zaten bana burayı kaç pi vermiş? altı pi vermiş. Burası A, burası D üssü diyelim arkadaşlar. E peki şimdi çevresi kadar tur atmayacak mı? Evet, o zaman iki pi çarpı dört tam tur attığı için iki, iki pi çarpı dörtten arkadaşlar sekiz pi geldi. İşte burası da artık sekiz pi'dir. doksan dereceden altı, sekiz, on pi cevabımız olur. En kısa yol sorularında arkadaşlar silindir için bunu söyleyeceğiz. Bu da cevabımız olmuş oldu. Peki devam edelim diğer sorumuza.
Şekil birdeki dondurmayla dolu yarım kürenin yarıçap uzunluğu on beş santimdir. Tamam. Burası on beş. Pardon. Şöyle. Şuranın yarıçapı on beş. Güzel. Devam edelim. Demiş ki yarım kürenin yarıçap uzunluğu on beş santim. Şekil ikideki koni şeklindeki külahın ise yarıçap uzunluğu üç ve yüksekliği dörttür. Güzel. Bir dondurma satıcısı tüm dondurmaları şekil birdeki gibi külahları tamamen doldurup tepesinde yarım küre oluşacak şekilde şekil üçteki dondurmayla şekillendirip satıyor. Şekil üçteki gibi bir dondurma fiyatı altı lira olduğuna göre tüm satış sonunda satıcının kasasına giren para kaç liradır? Şimdi canlar bu bir yarım küre olduğu için bunun e, hacmini bir hesaplayalım. dört bölü üç, dört bölü üç pi çarpı yarıçapımız kaç? on beşin küpü bölü iki diyeceğim değil mi? O zaman şunu arkadaşlar şöyle düzenleyelim. Ee, bunu bir bölü iki olarak yukarı aldığımız zaman şunu sadeleştirelim. Burası ne yapar? iki pi bölü üç. Bakın iki pi bölü üç çarpı arkadaşlar on beşin küpü yazalım. Tamam, şurada kalsın. Şimdi buraya gelelim. Şimdi bana arkadaşlar burasının bakın şunu şuraya getirdiğim zaman şuradan şöyle hesaplayalım. Burası şöyle. O zaman burada arkadaşlar bir yarım küre var. Tamam mı? Yarım küreden dolayı o zaman dört bölü üç yarıçapı üç vermiş. dört bölü üç pi üçün küpü çarpı arkadaşlar burada ne gelecektir? Taban alanı dört bölü üç pi r küp. E burada ne geldi? Ee, yirmi yedi bölü üçten dokuz, dört kere dokuz otuz altı. otuz altı pi bölü iki diyeceğim canlar. Neden yine bölü iki dedim? Çünkü bu da yarım bir arkadaşlar e, küre oldu. O zaman burada ne gelecektir? otuz altı bölü ikiden on sekiz pi buradan geldi. Devam edelim. Bir de bunun arkadaşlar e, hacmini bulalım. Bu da yüksekliğimiz kaç? dört. O zaman şunu da şöyle hesaplayacağım. Taban alanı pi çarpı tabanımız ya, yarı çapı üç olan üçün karesi dokuz çarpı yüksekliğimiz dört bölü üç. Burada ne geldi? on iki pi de buradan geldi. Toplam hacmimiz ne geldi canlar? otuz pi geldi. Toplam hacim. Toplam hacim otuz pi. Şimdi ben arkadaşlar şunu şuna böldüğüm zaman bakın neyi hangisini? Bakın iki pi bölü üç yukarıda bulmuşum. iki pi bölü üç iki pi bölü üçten on beş çarpı on beş çarpı on beş yazayım. Bölü kaç pi'ye böleceğim arkadaşlar? Toplam hacme. Yani otuz pi'ye bölelim. O da eşittir. Şimdi buradan hesaplamalar yapalım. Ee, şimdi arkadaşlar şununla şunu çarptım otuz oldu. Bu gitti. Pi'ler de buradan gitti. Şununla şunu sadeleştirdim. Buradan ne geldi canlar? beş kaldı. beş kere on beşten yetmiş beş. yetmiş beş. Tamam. Çarpı. Her bir tanesinin fiyatı altı lira olduğu için altı çarpı yetmiş beş dört yüz elli lira yapar cevabımız. Bu da beş şık. Tamam arkadaşlar. Bu da dördüncü sorumuzun cevabı olmuş oldu. Umarım bu da anlaşılır oldu.
Peki gelelim arkadaşlar beşinci sorumuza. Şimdi demiş ki küpten bir, iki, üç numaralı prizmalar aynı, ayrı ayrı çıkarılırsa prizmanın alanda meydana gelen değişim için ne diyelim? Bakın yüzey alanı değil mi? Değişimler. Şimdi canlar bakın iki, iki için başlayalım. Bakın iki için. ikide herhangi bakın bir önceki videoda şunu söylemiştik. Köşelerden bir küp çıkardığımız zaman herhangi bir değişim olmaz. Bakın yine arkadaşlar sebebini söylüyorum. Bakın şunun bakın şunu şöyle çıkardığımız zaman bunu taşı, bunun neresi kapsıyor arkadaşlar? Şurası zaten aynı hacim, yani aynı yüzey alanı gelir. Şurası ile şuradaki ve şu arkadaş ön yüzdeki ve arka yüzdeki. Bundan dolayı bundan dolayı ikide arkadaşlar herhangi bir değişim olmaz. Peki bakın değişim olmayanları şöyle eledik. Peki şimdi bire bakalım. birde birde arkadaşlar ne demiş? Bakın şuradaki yüzey alanı neresi kapsar? Alt, altı arkadaşlar şuradaki şuradaki alt kısmı şuradaki alt kısım alır değil mi? Ama şuradaki bakın şuradaki yüzey alanıyla arkadaşlar diğer az alan bakın şuradaki karşısındaki alanlarda bir azalma olacak değil mi? Azalma. Çünkü bunları arkadaşlar yani bu alan ile şuradaki alanda azalma meydana gelir. O zaman bu da azalma, zaten cevabımız direkt arkadaşlar B olur. C'yi de söyleyelim, yani üç için de söyleyelim. Arkadaşlar burada dikkat edin. Şurasını çıkardığımız zaman bunun karşısı onu, onu arkadaşlar onun yerine gelir değil mi? E burada o zaman artma nerede olacak? Bakın artma şurada olacak canlar. Bakın şurada. Umarım anlaşılıyordur. Katı cisimler. Bakın şurası arkadaşlar artma olacak. Yani şurası artma. Ee, bu da arkadaşlar zaten bu şekilde bak azalma değişmez ve artar diyeceğiz. Bu da beşinci sorumuzun cevabı oldu. Gelelim şuna. Yukarıdaki, yukarıda verilen kahve yapma makinesi taban yarıçapı sekiz ve yüksekliği beş santim olan kesik koni biçimdeki X parçası ile taban yarıçapı altı santim olan yeterince yüksek silindir biçimdeki Y parçası şekildeki gibi birleştirmesiyle oluşturmuştur. Kahve makinesinin X parçası su ile dolu iken X parçasının suyun yarısı kadar su daha kadar daha su ilave eklenirse e, Y kısmındaki suyun yüksekliği kaç santim olur? Bu arada Y neresiymiş? Burası arkadaşlar. Şurası Y'ymiş. Peki. Şimdi bunun arkadaşlar yarıçapı neymiş? Bakın sırayla söyleyelim. Bunun yarıçapı kaç? altı. Şu diğerinin yarıçapı kaç? sekiz. Onu da söyleyelim. Burası da sekiz. Ondan sonra şurası beş, tamam. Şimdi arkadaşlar bu soruya dikkat edin. Güzel bir sorudur. Bakın ilk başta şuradaki bakın şurada bir kesik e, koni var ya, ben o koniyi şöyle tamamlamak istiyorum. Hatta orada değil de şurada arkadaşlar tamamlayalım bakın.
Şöyle bir koni olarak çiziyorum. Bakın lütfen bu soruya dikkat edin. Yavaş yavaş gitmeye çalışacağım. Anlaşılır olsun diye. Bakın şöyle şuradan şöyle arkadaşlar şöyle hesapladık. Bakın şurasının yarıçapı, şurasının yarıçapı, şurası doksan. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki mesafe zaten kaç? beş vermiş. Buradaki yarıçap altı, buradaki yarıçap da sekiz verilmiş. Ben buraya T diyorum. Tamam mı? Şuradaki yükseklik arkadaşlar. Kesik e, olan değil de şu yukarıdaki. Şimdi ilk başta benzerlik yapıyorum. Bakın burasının buraya oranı arkadaşlar. T bölü T artı beş eşittir altının sekize oranı. Sadeleştirdim. üçe dört. dört tane T eşittir üç T artı on beşten. Demek ki bu T yüksekliğimiz kaçtır? on beştir dedik. Peki. Şimdi bunu bulduktan sonra arkadaşlarım şimdi hacim kısmına gelelim. Hacim kısmımız altı bölü sekizin neyini alacağım? Hacim kullanacağımız için küpünü alacağız. altı bölü sekiz üç bölü dördün küpü demektir. O da yirmi yedi bölü altmış dörttür diyeceğiz. Demek ki şu yukarıdaki hacme ben yirmi yedi V dersem toplam arkadaşlar altmış dört V olması için demek ki şuraya kaç V kalır? otuz yedi V hacim kalır. Peki. Yani ben arkadaşlar X olan otuz yedi V'dir. Buna dikkat edelim. Şimdi devam edelim. O zaman yirmi yedi V'lik hacmi bulayım. Bakın şu yukarıda hesaplıyorum arkadaşlar. yirmi yedi V'lik hacim eşittir Pi çarpı yarı çapımız pi çarpı. Bakın yarı çapı arkadaşlar şu altı olan, bakın şurası. altının karesi otuz altı çarpı yüksekliğimiz on beş bölü ne diyeceğiz? Bölü üç diyeceğiz. Buradan sadeleştirmemi yapayım arkadaşlar. dokuza böldüm üç. dokuza böldüm dört. Bununla bunu sadeleştirdim. Burası beş. Demek ki V buradan ne geldi canlar? V yirmi pi bölü üç geldi. yirmi pi bölü üç. Bu bir tane V. E peki alttaki otuz yedi V değil mi? otuz yedi V o zaman ne olur? otuz yedi çarpı arkadaşlar otuz yedi çarpı yirmi pi bölü üç geldi. Tamam. Şu otuz yedi verdik. Şimdi soruyu okuyalım, devam edelim arkadaşlar. Demiş ki kahve makinesinin X parçası ile su dolu iken X parçasındaki suyun yarısı. Yarısını alalım. O otuz yedi V'nin yarısı arkadaşlar. Şöyle hesaplıyorum. otuz yedi V otuz yedi çarpı yirmi pi bölü üç yirmi pi bölü üç çarpı yarısı olduğu için bir bölü iki. Bunu neye eşitleyeceğiz arkadaşlar? Y kısmındaki e, hacme eşitleyeceğiz. O da pi çarpı yarı çapımız kaç? altı, altının karesi otuz altı çarpı yükseklik benden isteniyor. İşte bu bize cevabı verecektir. E peki o zaman arkadaşlar sadeleştirmeler yapalım. Şunlar gitti. Şununla şunu sadeleştirdim hocam. Burası kaç kaldı? on kaldı.
Ondan sonra bunu da arkadaşlar ikiye böldük beş. Bunu ikiye böldük on sekiz oldu. üç kere on sekiz elli dört h eşittir yüz seksen beş. Buradan da h'ı istediği için yüz seksen beş bölü elli dört cevabımız olacak bu soru için. Tamam arkadaşlar. Bakın sakince anlatmaya çalıştım. Umarım e, bu sefer arkadaşlar, çünkü geçen e, seneki e, çözümlerde biraz hızlı çözmüştüm. Çünkü ben kitabı bir buçuk ayda bitirmiştim arkadaşlar. Hızlı çözümlerden kaynaklı. E, bazen anlaşılmama durumları olmuş. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Bu da altıncı sorumuzun cevabı oldu. Bu da bu şekilde tatlı bir şekilde geldi. Evet. yedi. Demiş ki yanda taban yarıçapı beş santim ve yüksekliği sekiz santim olan dik bir dik dairesel silindir verilmiş. Silindirin taban düzlemlerinde şekildeki gibi merkezlerden üç santim uzaklıkta B, A D ve B C paralel doğrular çiziliyor. Dikdörtgenin alanı nedir? A, B, C'de dikdörtgenin alanı. Güzel. Şimdi canlar bakın dikkat edin. Ben şu şeklimi şöyle bir çizeyim. Şunu aşağı çektim buraya. Güzel olmadı sanki. Şunu şöyle çektim. Ondan sonra bakın A ile B'yi birleştiriyorum. Bakın şekil biraz düzensiz ama dikkat edin. C ile D'yi de birleştiriyorum. Şunu da şöyle çektim. Bu arada arkadaşlar bakın şurası doksan derece. Bakın şurası üç olduğu için şurası da üç değil mi? Etti kaç? altı. Yükseklik bana kaç vermiş? Heh, sekiz. O zaman burası sekiz ise altı sekiz. Şurası arkadaşlar artık on oldu. Neresi? Bakın arkadaşlar şuradan şuraya kadar. Bu da yüksekliktir. Bakın şu nereye geldi? Bakın lütfen dikkat edelim. Şöyle bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Şöyle çizelim. Şunlar zaten arkadaşlar bakın şuradan şöyle geldi. Bu şuraya geldi. Bakın bu da yüksekliktir. Yani altı sekiz orası on. Aslında orası nedir arkadaşlar? Orası dikdörtgenimizin arkadaşlar uzun kenarıdır. Tamam, burası on. Güzel. Şimdi bize ne lazım? Arkadaşlar kısa kenarı lazım. Kısa kenarı için de bakın artık siliyorum şurayı. Bakın bunu anladık. Şekli şöyle siliyorum canlar. Siliyorum tekrardan. Şöyle sildim. O, tamam. Şimdi bakın bana yarıçapı kaç vermiş? beş vermiş mi? O zaman şunu da şöyle çizdiğim zaman al sana burası beş. E burası üç. Burası o zaman ne oldu? dört oldu. O zaman burası da dört oldu. E B C de arkadaşlar o da şu kenarımız olmaz mı? Oluşan bakın birinci şekilde oluşturduğum şekil aslında arkadaşlar bir dikdörtgendir. Dikdörtgen alanı isteniyor. O da sekiz çarpı ondan seksen santimetre kare olarak bulunmuş oldu. Bu da D şıkkı bulunmuş oldu. Güzel. sekize gelelim. Ayrıt uzunluğu beş birim olan tahta bir küpün bazı parçaları kesip çıkartılarak üç boyutlu yeni bir cisim oluşturuluyor. Buna göre yeni cismin hacmi en fazla kaç birim küptür demiş. Bu arada arkadaşlar demiş ki boş, ha, boşluk olacak. Güzel. Bakın lütfen bu soruya dikkat edin. Şöyle çizdim arkadaşlar. Şöyle. Kaba taslak şöyle bir şekil çizeceğim bakın. Biraz daha şöyle gelsin. Şöyle. Şöyle bir şekil çizdik.
Şunları şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada kaça kaçtık? E, kaç birimlik var? E, beşe beş. Yani burası nedir? beşer birim. Burası beş, burası beş. Şimdi ben bunu arkadaşlar e, şunu hesapladığımız zaman beşe beşlik olan bir küp e, söyledik. E bunların köşelerinde bakın nasıl bir şekil gelecek. Bakın arkadaşlar şöyle bir şöyle. Ondan sonra şöyle biraz daha şöyle. Ondan sonra şöyle şöyle bir de şöyle bir de şöyle arkadaşlar geldi. Bunun aynısı arkadaşlar şey için de geçerli. Bakın bunu da çizelim. Şurası ve şurası. Kaba taslak çiziyorum. Şekil güzel olmayabilir. Ondan sonra şöyle. Bu da şöyle. Bu da arkadaşlar şöyle. Ondan sonra diğerleri için de şöyle bir çizim. Bakın siz ne demek istediğimi anlarsınız şimdi arkadaşlar. Şöyle. Bir tane daha çizelim. Ee, bir tane daha çiziyorum arkadaşlar. Şuradan bakın. Şimdi her bir köşesinde arkadaşlar bakın ortada bir boşluk olacak. Ona dikkat edeceğiz. Ortadaki boşluklara dikkat. Şimdi köşelerde arkadaşlar her bir köşesinde toplam bir tane küp olacağı için toplamda sekiz tane küp var mı köşelerde? Bakın köşelerde diyorum. Yani şurada bir tane, şurada bir tane, altta ve arkadaşlar bunlarda toplamda sekiz tane köşelerde sekiz tane küp. Küp. Peki şimdi o sekiz tane köşelerde. Şimdi ortada arkadaşlar bir boşluk olacağı için bakın şurada bakın şunlar boşluk olacak. Bakın şurasını siliyorum şöyle. Şurasını arkadaşlar şöyle siliyorum. Bakın şunları şöyle sildim. Görmeniz için yazıyorum. Şöyle tekrardan şunu kapattık. Peki arkadaşlar o zaman şuradan bakın şuradan bir, iki, üç. E bunlardan arkadaşlar toplamda bunun karşılarında da yine burası da bakın şöyle çizdiğimiz zaman burada da bakın şöyle bir, iki, üç. E bunlardan arkadaşlar bunların köşelerinde de toplamda her birinden kaçar tane? üç tane. O zaman üçe üçlük olanlarda üç çarpı on ikiden de otuz altı küp de oradan geliyor. Bakın o zaman sekiz artı otuz altı ne yapar canlar? kırk dört yapar. Cevabımız beş şıkkı bulunmuş oldu. Köşelerde sekiz tane küp ve arkadaşlar bu boşluk bak burada boşluk bulunan dediği için şu aslında şunları söylüyor. Bakın o üç bak bir, iki, üç bundan bir, iki, üç buradan arkadaşlar üçe üçlüklerden o üç çarpı on ikiden otuz altı küp, köşelerden de sekiz tane küp, toplamda kırk dört tane arkadaşlar birim küptür diyeceğiz hacmimiz. Umarım anlaşılır oldu. Ee, yine geçen seneki arkadaşlar e, çözümden farklı bir çözüm yaptım. O da bu şekilde. Şekil birde verilen taban yarıçapı altı santim ve yüksekliği on sekiz santim olan dik koni taban yarıçapının dört santim olduğu seviyeye kadar suyla doldur. Ee, ters çevrilirse suyun yüksekliği kaç santim olur? Şimdi canlar Şimdi ben hacim şunu şöyle çizdiğim zaman benzerlik oranımız nedir hocam? dört bölü altı. dört bölü altının neyini alacağım? Küpünü arkadaşlar. Bakın hacim kullandığım için küpü. O zaman sekiz bölü yirmi yedi. Demek ki yukarıdaki hacme sekiz V dersem alttaki hacim ne olur? yirmi yedi V olması için demek ki on dokuz V kalır. Peki bu sefer arkadaşlar diyor ki bunu ters çevir. Bakın şunu şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Burasının da yarıçapı şöyle olsun. Peki arkadaşlar burası o zaman H ise ben ne diyor? Diyor ki yüksekliği on sekiz. Yükseklik on sekiz ise demek ki buradan buraya kadar arkadaşlar ne olur? on sekiz olur. Peki hacmi, hacmi hesaplıyorum. Bu arada artık burası sekiz V'dir. Burası canlar nedir? on dokuz V'dir. Tamam, artık bu su buraya geldi çünkü. Şimdi benzerlik yapıyorum. Benzerlik oranının küpü. H bölü on sekizin küpü eşittir diyeceğim. Bakın arkadaşlar H bölü tamamı. O zaman on yedi, on dokuz V'nin, on dokuz V'nin tamamına yani yirmi yedi V'ye oranı. Peki şuradan V'ler gitti. Her tarafın küp kökünü alalım arkadaşlar. Küp şunlar gider. H bölü on sekiz eşittir. Burası küp kök arkadaşlar kaç? on dokuz. Burası da e, yirmi yedi üzeri burası üç. O zaman burası ne oldu direkt? Şurasını arkadaşlar artık şurasının alt, şurasının üç olduğunu söyleyebilirim değil mi? Çünkü yirmi yedi. Bakın yirmi yedi arkadaşlar küp kökünü aldığımız zaman yirmi yedi üçün küpüdür zaten. Şöyle tekrardan söyleyeyim. üçün küpüdür. Buradan üçler gider. O zaman buradan e, üç geldi değil mi? Peki şunları da sadeleştirelim arkadaşlar. Burada bu arada burası küptü. E, o zaman burada altı. O zaman h ne gelecektir? altı çarpı küp kök on dokuz yani A şıkkı cevabımız oldu. Evet, son test biraz ağır arkadaşlar. Ee, eğer anlaşılmayan bir yer varsa yorumda yazabilirsiniz. Ben size tekrardan arkadaşlar anlatırım. Ee, bu şekilde arkadaşlar katı cisimler testini bitirmiş olduk. Bir sonraki test Ö S Y M tipi bir olacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.